Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Çok çok güzel bir pazartesi gününün daha, hafta başının daha yavaş yavaş günümüzün sonuna doğru geliyoruz. Bizim gibi hala çalışan arkadaşlar varsa, erken paydos etmeyen arkadaşlar varsa kolay gelsin diyelim. Yavaş yavaş paydos edip evlerine çekilen arkadaşlara iyi istirahatler, iyice dinlenin. Yarına enerjik bir şekilde kalkın ve servislere aşkla, şevkle ve dolu enerjinizle devam edin kıymetli dostlar. Şimdi iki adet fanımız var. Bugün çıkan ilginç durumlardan bir tanesi. İki cihaz, iki tane fan arızası. Şimdi burada kıymetli dostlar görmüş olduğunuz bir tane Vaillant fanı var. Şu şekilde gösterelim. Zaten hemen herkes anlayacaktır. Bir de kıymetli dostlar buradan da anlayacağınız üzere Baymak Luna Avant serisi yarı yoğuşmalı bir cihazımızın kıymetli dostlar burada fanı var. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde dönüyor. Bu ürünümüz de aynı şekilde gayet güzel bir şekilde dönüyor. Fakat kıymetli dostlar bu dönmenin bizi yanlış yönlendirmesine biz izin vermeyeceğiz. Neden? Çünkü burada hem mekanik bir olay var hem de elektriksel bir olay var. Burada görmüş olduğunuz fanlar elektromekanik parçalardır. Bu ne demek? Hem elektrik enerjisiyle hem de mekanik enerjiyle mekanik bir işlev görerek çalışıyorlar. Burada baktığımız zaman bir adet Vaillant VV dar ekran, küçük ekran, ince ekran diye adlandırabileceğiniz daha çok piyasada duyduğumuz ismiyle bu ürünün fanı var. Bu görmüş olduğunuz ürünün fanı ilk etapta şurada görmüş olduğunuz renklerdendi. Ama zaman içerisinde ürün zorlanmalardan kaynaklı yahut da sargı ömrünün azlığından kaynaklı yavaş yavaş kendini yemiş ve kendini yediği için de belli bir süre sonra buradaki sargılar yanmış kıymetli dostlar. Yandığı için de biz ürünümüze 220 volt enerji verdiğimiz zaman, yani bir gerilim uyguladığımız zaman buradaki fanımız ne yapıyor? Yanık olduğundan dolayı sargıları kısa devre yapıp sigortamızı attırıyordu. Hangi sigortamızı attırıyordu? Kartın üzerindeki cam sigortamızı attırıyordu. Biz ne yaptık kıymetli dostlar? Bir, cam sigortamızı değiştirdik. İki, fanımızı değiştirdik. Bugün de bunun videosunu paylaşmıştım zaten. Bu fanımızın Hikayesi bu şekildeydi. Ama dikkatli bakarsanız ürünün dönmesinde en ufak bir problem görmeyeceksiniz. Bu bizi lütfen yanlış yönlendirmesin. Yani bu fanın dönüyor olması demek sağlam olduğu anlamına kesinlikle ve kesinlikle gelmez kıymetli dostlar. Şimdi bir de burada görmüş olduğunuz ve çok süper bir düzeyde dönen, şöyle az buçuk döndürdüm elimle. Çok güzel devir alan, çok hızlı dönen, gayet dönüşü tatmin edici bir fanımız var. Baymak Luna Avant'ın fanı. Hatta inanın şöyle döndürdüğüm zaman bile bir yanık kokusu geliyor. Şimdi bu Vaillant'ımızın şikayeti şuydu. Hem cihaz çalışmıyordu müşterinin, hem de müşteri bir yanık kokusu olduğunu, cihazdan bir koku aldığını söylemişti. Biz de bu yanık kokusuna binaen gittik ve bu arızayı yapmıştık. Şimdi aynı şekilde kıymetli dostlar, bu üründe Luna Avant'ın parçası. Biz cihazı ilk başta teste aldık burada. Cihaz atölyemize geldi. Hayırlı akşamlar. Cihaz teste geldikten sonrasında kıymetli dostlar cihazı çalıştırdık. Çalıştırdığımız zaman cihazın E03 verdiğini gördük. E03 veriyordu ve klasik baymakçıların <laughs> bildiği bizim demir döküm gruplarından bileceğimiz F05 ya da havalandırma arızası diyebileceğimiz arızayı veriyordu. Yine aynı şekilde bu fan da kıymetli dostlar çok zorluyordu ve kalkış yapamıyordu. Daha sonrasında ürün kartı yaktı. Sonrasında biz bu ürünü dışarı aldık. Enerji verdiğimiz zaman dışarıdan verdiğimiz enerjiyi alır almaz ürün aynı şekilde bu da sigorta attırdı kıymetli dostlar. Yine aynı şekilde bu ürünümüzün de sargılarında bir problem var ama dikkatli bakarsanız kıymetli dostlar iki ürünün de mekaniğinde hiçbir problem yok. Özellikle Baymak yağ gibi dönüyor. Çok güzel bir cihaz. Zaten daha önce de Fatih'te bizim anlattığımız bir şey vardı. Burada bazı etiket bilgileri var. Bu etiketlere göre 90 wattlık bir fan bu kıymetli dostlar. Yine aynı şekilde bakıyoruz. Burada var mı? Bu ürünümüzde 60 wattlık bir fan. Yani şu Baymak'ın fanı bu ürünün 1,5 katı gücünde çalışan bir ürün kıymetli dostlar. İki ürünün de maalesef ki mekaniğinde bir problem olmamasına rağmen sargılarında olan problemlerden kaynaklı olarak kıymetli dostlar teşekkür ederiz herkese.
Mekaniğinde hiçbir problem olmayan ama sargılarında, yani mekanik sağlam ama elektriksel olarak arızaları olan bir cihaz kıymetli dostlar. O yüzden de bu ürünlerin ikisi de revizyona gidecekler. Şu konuya da bir açıklık getirmekte fayda görüyorum. Ben revizyonlu pompaya karşıyım. Takmayı çok fazla istemiyorum. Ama deneme amaçlı sürekli alıp taktığımız ürünlerde oluyor tabii ki. Ama ben revizyonlu fana asla karşı değilim. Bu bilinsin. Revizyonlu fana karşı değilim ama revizyonlu pompalara açıkçası bir noktada karşıyım diyelim. Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Dediğim gibi bu iki ürünümüzün elektriksel arızaları vardı. Karta zarar verdi bir tanesi. Bir tanesi zarar vermedi. Vaillant farkı görüyorsunuz bu arada. Karta zarar vermiyor. Onu da söyleyeyim. İki fanımız da yarın değişecek gün içerisinde kıymetli dostlar. Hatta Luna Avant'ın durumu da bu şekilde. Bu üründe yine aynı şekilde bir panel değişikliği yapılacak üründe. Plakalı eşanjör temizliği vesaire yapılacak. Pompamızın yine gerekli kontrolleri, işte brülör ve eşanjörün temizlikleri yapılacak. Fanımız zaten revizyonlu ya da sıfır takılacak. Çıkma bilmiyorum. Prosestatımızı yenileyeceğiz. Yoğuşma eşanjörümüzü komple sökeceğiz ve temizleyip o şekilde takacağız. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur kıymetli dostlar. Umarım anlaşılır niteliktedir. Resmi hareketimizi yapalım ve veda edelim bu akşamlık. Görüşmek üzere.